Merhaba çocuklar. Bugünkü çalışmalarımıza başlayacağız. Çalışmamız matematik çalışma kitabımızın yüz on dört, yüz on beş ve yüz on altıncı sayfalarından. Çalışma kitabımızda bugünkü etkinliklerimiz zaman ölçme birimlerinden olacak. Önce bir bilgi var. bir saat altmış dakika, bir dakikada altmış saniye. Bunları tersten düşünürsek ne diyorduk? altmış dakika olunca bir saat, altmış saniye olunca bir dakika. Evet, kullanacağımız özellikler bunlar. Saat bunların en büyükleri olmuş oluyor. Bir saatin içinde altmış tane dakika var. altmış dakikanın her biri de altmışar saniyeden oluşuyor. Yani en küçüğü saniye olmuş oluyor. Bu bilgiye göre etkinliklerimize başlıyoruz. Dönüşümler var. bir saat altmış dakika diye kendileri yapmışlar. dört saat. bir saat altmış dakika olduğuna göre dört saat. dört kere altmış iki yüz kırk dakika. yedi saat kaç dakika olur? yedi kere altmış yapacağız. altı kere yedi kırk iki. dört yüz yirmi saniye olur. on bir saat on bir ile altmışı çarpacağız. altı ile on biri çarpınca altmış altı olur. Kullanmadığımız sıfırı sonuna ekliyoruz. altı yüz altmış dakika oldu. beş saati yine dakikaya dönüştürmemizi istiyor. beş ile altmışı çarpacağız. altı kere beş otuz, kullanmadığımız sıfırı sonuna ekledik. üç yüz dakika. on altı saat kaç dakika yapar demiş. on altı ile altmışı çarpacağız. altı kere altı otuz altının altı elde var üç. altı kere bir altı. üç elde var dokuz. Kullanmadığımız sıfırı sonuna ekledik. dokuz yüz altmış dakika. yirmi dört saat kaç dakika yapar? Bu sefer de yirmi dört ile altmışı çarpacağız. Çünkü bir saat olsaydı altmış dakika olacaktı. yirmi dört saat olduğuna göre yirmi dört tane altmış. altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere iki on iki. iki de elde var on dört. Kullanmadığımız sıfırı sonuna ekliyoruz. bin dört yüz kırk dakika. üç saat üç ile altmışı çarpacağız. O da yüz seksen dakika yapar. on saat on ile altmışı çarpacağız. Sıfırları sonraya bırakıyoruz. altı kere bir altı. Kullanmadığımız iki sıfır olduğu için iki sıfır ekliyoruz. altı yüz dakika. Evet, on iki saat kaç dakika yapar demiş. on iki ile altmışı çarpacağız. altı kere iki on ikinin ikisi elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde var yedi. Kullanmadığımız sıfırı sonuna ekledik. yedi yüz yirmi dakika oldu. Şimdi diğer taraftayız. bir dakika. Evet, burada bakın şimdi dakikayı saniyeye çevirmemiz gerekiyor. Yine bir dakika altmış saniyeydi. Kendileri yapmışlar. beş dakika beş tane altmış. beş kere altmış, altı kere beş otuz. Kullanmadığımız sıfır ekledik. üç yüz saniye. sekiz dakikayı saniyeye çevirmemiz gerekiyormuş. sekiz kere altmış.
altı kere sekiz kırk sekiz. Kullanmadığımız sıfır sonuna ekledik. dört yüz seksen saniye. altmış dakika kaç saat eder demiş. Şimdi dikkat ediyoruz. Birimlere altmış dakika kaç saat eder? Evet, hemen anladık sanırım. Neydi yukarıdaki kuralımız? Şuraya yazalım yine. bir saat altmış dakikaydı. Tersten düşünürsek altmış dakika bir saat yapıyor. İşte burada sorduğu o altmış dakika bir saat yapar. üç dakika kaç saniye yapar demiş. bir dakika olsaydı altmış saniye oluyordu. üç dakika olduğuna göre üç tane altmış. üç kere altı on sekiz, kullanmadığımız sıfır sonunu ekledik. yüz seksen saniye. iki yüz kırk dakika kaç saat eder demiş. Evet, burada hangi bilgiyi kullanacağız yine? altmış dakika olunca bir saat oluyordu. Şimdi bize iki yüz kırk dakika vermiş. Bu iki yüz kırk dakikayı altmış altmış gruplara böleceğiz. Çünkü her altmıştan bir saat olacak. Sondaki sıfırları karşılıklı silebiliyoruz bölme yaparken. yirmi dördü altıya bölünce sonuç dört olur. Demek ki iki yüz kırk dakika dört saat yapıyor. on üç dakika kaç saniye yapar diye sormuş. on üç dakika. bir dakika olsaydı altmış saniye olacaktı. on üç dakika olduğuna göre on üç tane altmış, on üç kere altmış yapacağız. Sıfırı sonraya bırakalım. altı kere üç, on sekizin sekiz elde var bir. altı kere bir, altı, bir de elde var yedi. Kullanmadığımız sıfır sonuna ekledik. yedi yüz seksen saniye. Yine altmış dakika nokta nokta saat demiş. Yukarıdakinin aynısı olmuş bu. altmış dakika olunca bir saat oluyordu. otuz dakika nokta nokta saat. Evet, o halde buraya yazıyla yazalım. Çünkü biz dördüncü sınıfta virgüllü sayılarla iş yapmadığımız için buraya yarım saat diyelim. altmış dakika olunca bir saat olduğuna göre otuz dakika olunca yarım saat olduğunu önceki yıllardan zaten biliyoruz. üçüncü sınıfta bu konumuz vardı. yüz elli dakika ne kadar saat eder demiş. yüz elli tane dakikamız var. Şimdi bunu altmışlı altmışlı gruplara ayıracağız. Çünkü her altmışlı gruptan bir saat olacak. yüz ellinin içinde altmış, altmış, yüz yirmi, yüz seksene geçmeyeceğimize göre iki kere. iki kere altmış, yüz yirmi çıkardık. sıfır, üç ve sıfır. Şimdi iki saat oldu. iki saat oldu ve otuz dakikada dakika olarak kaldı aşağıda. iki saat otuz dakika. Ancak burada saat demiş. Kitabımız sanırım buçuklu sayıları kullanmamızı istiyor. Ancak biz bunu dördüncü sınıfta kullanmıyoruz. Onun yerine yazıyla yazalım. iki saat otuz dakika demek iki buçuk saat demek. iki buçuk saat. Evet, bu son iki şeyde kitabımız bence bir mantık hatasıyla buraya bunları yazmış. Dördüncü sınıfta biz e, Buçuklu sayıları kullanmıyoruz. Onun yerine yazıyla yaz, yaz, yazdık. Devam edelim. iki saat otuz yedi dakika kaç dakika eder demiş. Güzel. Şimdi hepsini dakikaya dönüştürmemizi istiyor. Ancak zaten şurası otuz yedi dakika. Oraya bir şey yapacak, e, yapmamıza gerek yok. Şu iki saati dakikaya dönüştürelim. Bir saat olsaydı altmış dakika olacaktı. iki saat olduğuna göre iki tane altmış. O da ne yapar? yüz yirmi dakika yapar. otuz dakikada burada var. yüz yirmiye otuz daha eklersek ki otuz yedi eklersek yüz elli yedi dakika olur. beş saat ve beş dakikanın hepsini dakikaya dönüştürmemizi istiyor. Yine bu beş dakikaya bir şey yapmıyoruz. beş saati dakikaya dönüştürelim. bir saat olsaydı altmış dakika olacaktı. beş saat olduğuna göre beş tane altmış. O da ne yapar? üç yüz dakika. üç yüz dakika. beş dakikada burada var. üç yüz beş dakika. üç saat ve on dakikayı dakikaya çevirmemizi istiyor. Zaten şurası dakika. O duruyor cepte. üç saati dakikaya çevirelim. üç tane altmış dakika. O da ne yapar? yüz seksen dakika. Üstüne o on dakikayı da ekleyeceğiz. Ne yapar? yüz doksan dakika. Bu sefer tersini söylemiş. yüz seksen dakika kaç saat yapar? Eğer e, her altmış dakika bir saat oluyordu. yüz sekseni altmış altmış gruplara ayıracağız. Yani altmışa böleceğiz. Sondaki sıfırları götürelim. on sekiz altıya bölünce üç. Demek ki yüz seksen dakikadan üç saat oluyor. yüz on iki dakika kaç saat ve dakika eder demiş. Burada da yüz on iki dakikayı altmışlı gruplara böleceğiz. Çünkü saat ve dakika demiş. yüz on iki dakikadan kaç tane saat oluyor? altmışlı altmışlı gruplara ayıracağız. altmış, altmış, yüz yirmi, yani iki kere olmuyor. Bir kere. Bir kere altmış, altmış çıkardık. ikiden sıfır çıkarsa iki, birden altı çıkmaz. on birden altı çıkarsa beş. Burada kaldı sıfır. Evet, ne oldu? bir saat elli iki dakika olarak kaldı. O halde buraya yüz on iki dakika bir saat elli iki dakika ediyormuş. iki yüz kırk altı dakika kaç saat ve dakika eder demiş. Bu durumda da iki yüz kırk altıyı altmışlı gruplara böleceğiz. Kaç tane saat olduğunu bulmak için. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, dört tane oluyor. dört kere altmış, iki yüz kırk. Çıkardık altı, sıfır, sıfır. dört saat ve altı dakika olarak kaldı. dört saat altı dakika. yüz kırk sekiz dakikayı saat ve dakikaya dönüştürecekmişiz. yüz kırk sekiz tane dakikamız var. Bunu altmışa bölüyoruz. Her altmıştan bir saat olacak çünkü. altı, on iki, on sekize geçmeyeceğiz. Yani on dörde geçmememiz lazım. O yüzden iki kere. iki kere altmış, yüz yirmi. Çıkardık sekiz, iki, sıfır. iki saat yirmi sekiz dakika aşağıda kaldı. O halde buraya iki saat yirmi sekiz dakika yazıyoruz.
İlerleyelim. Zaman ölçme birimi ile ilgili verilen cümledeki boşlukları tamamlayın demiş. iki saat on dört dakika ders çalışan Burak nokta nokta dakika ders çalışmış olur. Evet, iki saat dediği yer ne yapar? iki kere altmış, yüz yirmi yapar. on dört de burada var. yüz otuz dört dakika olur. dört dakikada bir soru çözen Sare nokta nokta saatte on beş soru çözmüştür. dört dakikada bir soru çözüyormuş. on beş soruyu ne kadar zamanda çözer? Bize onu soruyor. Buradan anlamamız gereken şey şu aslında. Soruyu biraz e, tersten okuyunca bir soruyu dört dakikada çözüyormuş. dört dakikada bir soru çözer demek, bir soruyu dört dakikada çözüyor demektir. Şimdi bize diyor ki on beş soruyu ne kadar zamanda çözer? Bir soruyu dört dakikada çözdüğüne göre on beş soruyu on beşte dördü çarpalım. altmış dakikada çözer. Peki altmış dakikada ne yapıyordu? bir saat yapıyordu. O halde burayı saat olarak sorduğu için buraya bir saat yazıyoruz. iki yüz on sekiz dakika nokta nokta saat ve dakika olur. iki yüz on sekiz dakikamız varmış. Bunu saate dönüştüreceğiz. Her altmıştan bir saat olduğuna göre altmışlı gruplara böleceğiz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dörde geçmiyoruz. üç kere üç kere altmış, yüz seksen yapar. Çıkardığımızda sekiz, on birden sekiz çıkarsa üç, sıfır, üç saat otuz sekiz dakika kalıyor. bir saat yirmi beş dakika süren film nokta nokta dakikadır. Tamamı dakikaya dönüştürmemiz gerekiyor. yirmi beş dakikalık bölüme bir şey yapmıyoruz zaten dakika. bir saat altmış dakika eder. Artı bir de burada yirmi beş var. altmış, yirmi beş daha seksen beş dakika olur. Bir günde altı yüz dakika uyuyan bir çocuk nokta nokta saat uyumuş olur. altı yüz tane dakika var. Bu altı yüz dakikayı saate dönüştüreceğiz. Her altmıştan bir saat olacağına göre altmışlı gruplara bölüyoruz. Sondaki sıfırları karşılıklı silebiliyoruz. altmışı altıya bölünce on olur. O halde çocuk on saat uyumuştur. Her gün okula çeyrek saatte yürüyen Enes nokta nokta dakika yürümüş olur. Her gün okula çeyrek saatte yürüyen Enes diyor. Çeyrek saat ne demek? Bütünün dört parçadan birine biz çeyrek diyorduk. Bütünümüz neyi burada? Çeyrek saat dediğine göre altmışın çeyreğini nasıl bulacağız? dörde bölünce bulacağız. altıda dört bir kere, bir kere dört dört çıkardık. iki, sıfır aşağı, sıfırın içinde dört beş kere, beş kere dört. Demek ki saatin çeyreği demek on beş dakika demek. Çünkü saatin tamamı altmış dakika. Çeyrek demek dörde bölmek olduğu için biz de altmış dakikayı dörde böldük. Demek ki her çeyrek on beş dakika oluyor.
iki dakika on beş saniye nokta nokta saniyedir. Saniyeye dönüştürmemizi istiyor. Şurada zaten saniye, buraya bir şey yapmıyoruz. iki dakikayı düşünelim önce. bir dakika olsaydı altmış saniye olacaktı. iki dakika olduğuna göre iki tane altmış saniye. O da ne yapar? yüz yirmi saniye. on beş saniyede zaten saniye olarak vardı. yüz otuz beş saniye yapıyor hepsi. yüz seksen dokuz dakika nokta nokta saat ve dakikadır. Yine aynı şeyi yapacağız. yüz seksen dokuz tane dakikamız var. Bunu saate dönüştüreceğiz. Yani her altmıştan bir saat olduğu için altmışa bölüyoruz. altı, on iki, on sekiz, üç kere. üç kere altmış, yüz seksen. Çıkardık. dokuz, sıfır, sıfır, üç saat oldu. Ve altta kalan da dokuz dakika olarak kaldı. O yüzden buraya ne yazıyoruz? üç saat dokuz dakika. Aşağıda verilen sü-, sürelerden eşit olanların bulunduğu kutucuğu aynı renklere boyayın demiş. Boyamak yerine eşleştirme yapacağız. dört saat yirmi sekiz dakika var. seksen üç dakika var. üç saat yedi dakika. Evet. Saat ve dakika şeklinde karışık olanlar var. Bir de sadece dakika olanlar var. İki şekilde yapabiliriz. İstersek saat dakika olanları dakikaya dönüştürelim. İstersek sadece dakika olanları saat ve dakikaya dönüştürelim. Burada tercih yapacağız. dört saat yirmi dakikaya dönüştürelim hepsini. Dakika olanlara bir şey yapmayalım. Saat ve dakika karışık olanları dakikaya dönüştürelim. dört saat yirmi sekiz dakika. dört saat altı kere dört iki yüz kırk dakika yapar. yirmi sekiz de burada var. iki yüz altmış sekiz dakika. Buna seksen üç dakikaya bir şey yapmıyorum. Çünkü ben hepsini dakikaya dönüştürecektim. Şurada altı saat var. altı saat ne yapar? altı tane altmış dakikaya dönüştüreceğim için yüz seksen dakika yapar. Yine şurada üç saat yedi dakika var. üç saat altı kere üç on sekiz, yüz seksen dakika var. yedi dakika daha yüz seksen yedi dakika yapar. Saat ve dakika karışık olan başka ne var? Evet, şurada sekiz saat ve beş dakika var. sekiz saat altı kere sekiz kırk sekiz, yani dört yüz seksen dakika. beş dakika da burada var. dört yüz seksen beş dakika. Yine karışık olan bir saat yirmi üç dakika var burada. bir saat altmış dakika yapar. yirmi üç dakika da yanında var. seksen üç dakika. Başka karışık olan var mı? Evet, şurada üç saat otuz üç dakika var. üç saat üç tane altmış yüz seksen dakika yapar. otuz üç dakika da burada var. iki yüz on üç dakika yapar hepsi. Şimdi aynı olanları eşleştirecektik. Biraz küçültelim.
Evet, şimdi ilk başta iki yüz altmış sekiz dakika vardı. iki yüz altmış sekiz dakika ile aynı olan nerede var? İşte şurada var. Onları çizgiyle eşleştirelim şöyle. Bununla bu aynı oldu. Daha sonra şu seksen üç dakika ile aynı olan nerede var? seksen üç dakika, evet şurada var. Bununla bu aynı oldu. Şu üç yüz altmış dakika ile eşleştirme yapalım. üç yüz altmış dakika bulduğumuz bir yer var mıydı? Evet, şurada hata yapmışız. Biz buna niye yüz seksen yazmışız? altı saat, altı tane altı, üç yüz altmış yapar. Onu da hem düzeltmiş olalım. üç yüz altmış dakika ile altı saat aynı oldu. Daha sonra iki yüz on üç dakikayı bulalım. Nerede? Evet, şu aşağıda da iki yüz on üç dakikamız varmış. iki yüz on üç dakikayla bu aynı oldu. Neresi kaldı? Şurada dört yüz seksen beş dakika var. O dört yüz seksen beş dakikayla da bu aynı oldu. yüz seksen yedi dakikayla da evet, şunlar kaldı. Onlar da böyle eşleşecek. Yalnız şurada altı saati niye yüz seksen dakika yazdıysak altı tane altmış dakika üç yüz altmış dakika yapar. Onu da tekrar üstüne yazıp düzeltmiş olalım. Ekranımızı büyütüp ilerleyelim. Bazı aylar otuz gün, bazıları otuz bir gündür. Şubat ayı yirmi sekiz gündür. Şubat ayı dört yılda bir yirmi dokuz gün sürer. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat olduğu için altı saatler birikir. dört yılda bir yirmi dört saat olur. Bu yirmi dört saati Şubat'ın yirmi dokuzuncu günü olarak yaşarız. Şubat ayının yirmi dokuz gün olduğu yıllar artık yıldır. Evet, bir yılı biz üç yüz altmış beş gün olarak takvim yapraklarımızda gösteriyoruz. Ancak aslında bir yıl, yani dünyamızın güneş etrafında bir dolanımı üç yüz altmış beş gün ve altı saat sürüyormuş. O altı saatler biriktirilip dört yılda yirmi dört saat olduğu için, yani bir gün ettiği için dört yılda bir Şubat ayı yirmi sekiz yerine yirmi dokuz gün oluyormuş. Böyle yıllara da artık yıl diyoruz. O yüzden artık yıllar üç yüz altmış beş gün değil üç yüz altmış altı gün sürer. Yan tarafta yine bir çizelge verilmiş. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Bir yıl dört mevsimdir. Bir yıl on iki aydır. Bir yıl elli iki haftadır. Bir ay otuz gündür. Bir ay dört haftadır. Bir hafta yedi gündür. Bir gün yirmi dört saattir denilmiş. Bunlar zaman ölçüleriyle ilgili olarak bilmemiz gereken şeyler. Aşağıda verilen zaman ölçme birimleri arasındaki dönüşümleri yapınız. Bir ay otuz gün olsun demiş.
Evet, üç hafta nokta nokta gün. Bir hafta olsaydı yedi gün olacaktı. üç hafta olduğuna göre yan tarafına yapalım. üç kere yedi yirmi bir gün. beş haftayı güne dönüştürecekmişiz. beş kere yedi otuz beş gün. iki gün ne kadar saat eder demiş. Bir gün olsaydı yirmi dört saat olacaktı. iki gün olduğuna göre iki kere yirmi dört kırk sekiz saat. on ayı güne çevirecekmişiz. Bir ay olsaydı otuz gün olacaktı. on ay olduğuna göre on tane otuz. O da ne yapar? üç yüz gün. üç yılı güne çevirecekmişiz. Bir yıl olsaydı üç yüz altmış beş gün olacaktı. üç yıl olduğuna göre üç ile çarpacağız. üç kere beş on beşin beş elde var bir. üç kere altı on sekiz, bir elde var on dokuz, on dokuz elde var bir. üç kere üç dokuz, bir elde var on, bin doksan beş gün. iki yılı haftaya dönüştürecekmişiz. Bir yılda elli iki hafta vardı. iki yıl olduğuna göre iki ile çarpacağız. yüz dört hafta. yüz seksen günü aya dönüştürecekmişiz. yüz seksen tane gün var. Bir ayda da otuz gün oluyordu. Yani otuzlu gruplara ayıracağız. otuza böleceğiz. Her otuzdan bir ay olacak çünkü. Sondaki sıfırları sildik. on sekizi üçe bölünce altı olur. altı ay. yirmi dört ayı yıla dönüştürecekmişiz. Bir yılda on iki ay oluyordu. yirmi dördü on ikiye böleceğiz. Çünkü her on ikiden bir yıl olacak. yirmi dördü on ikiye bölünce de sonuç iki çıkar. kırk dokuz günü haftaya dönüştürecekmişiz. Bir haftada yedi gün oluyordu. Yani yedi günden bir hafta oluyor. Elimizde kırk dokuz tane gün var. Bu kırk dokuz günü yediye böleceğiz. Çünkü her yediden bir hafta oluşmuş olacak. kırk dokuz yediye böldüğümüzde yine yedi oluyor. Demek ki kırk dokuz günden yedi tane hafta oluşuyor. yirmi sekiz günü haftaya dönüştürecekmişiz. yirmi sekiz tane gün var elimizde. yedili gruplara ayıracağız. Çünkü her yediden bir hafta olacak. yirmi sekiz yediye böldüğümüzde de dört oluyor. Diğer tarafta devam edelim. otuz altı günü hafta ve güne dönüştürecekmişiz. Evet, hafta. otuz altı tane gün var elimizde. Bir haftada yedi gün olduğuna göre yedili gruplara dönüştüreceğiz. otuz altı yediye böldüğümüzde yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, yani beş kere beş kere yedi otuz beş çıkardık. bir oldu kalan. beş tane hafta oluştu ve bir tane gün arttı. beş yıl ve altı ayı güne dönüştürecekmişiz. beş yıl ve altı ayı güne. Yıl, bir yıl üç yüz altmış beş gündü. üç yüz altmış beş gün. beş tane yıl olduğuna göre bunu beş ile çarpacağız. Onun sonucunu da şuraya yazalım olmazsa. Yanına yazalım. beş kere beş yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere altı otuz, iki de elde var otuz iki elde var üç. beş kere üç on beş, iki de elde var on yedi. bin yedi yüz yirmi beş gün yaptı. Şimdi altı ayı güne dönüştüreceğiz. Bir ay olsaydı otuz gün olacaktı. altı ay olduğuna göre altı kere otuz, o da yüz seksen yapar. yüz sekseni buna ekleyince beş, onun sıfır elde var bir, sekiz bir de elde var dokuz, bir aşağı bin dokuz yüz beş gün yaptı.
Bir gün ve on saati saate dönüştürecekmişiz. Bir gün yirmi dört saat, on saat daha olursa otuz dört saat olur. on altı ayı yıl ve aya dönüştürecekmişiz. on altı tane ay var elimizde. on ikili gruplara ayıracağız. Çünkü her on ikiden bir yıl olacak. on altıyı on ikiye böldüğümüzde bir olur. bir kere on iki, on iki çıkardık dört. Bir tane yıl oluştu. dört tane ay arttı. yedi hafta ve dört günü güne dönüştürecekmişiz. yedi hafta. Bir haftada yedi gün vardı. yedi haftada yedi kere yedi kırk dokuz gün olur. kırk dokuz güne dört gün daha eklersek elli üç gün olur. iki yıl ve yirmi bir haftayı haftaya dönüştürecekmişiz. Evet, burası zaten hafta. iki yılı haftaya dönüştürelim. Bir yılda elli iki hafta vardı. iki yılda yüz dört hafta olur. yüz dört, yirmi bir de burada var. yüz yirmi beş hafta oldu. on beş hafta ve dört günü güne dönüştürecekmişiz. on beş hafta. Bir hafta olsaydı yedi gün olacaktı. yedi kere on beş ne yapar? yüz beş gün yapar. dört günde burada var. yüz dokuz gün. dokuz yüz elli gün ay ve güne dönüştürecekmişiz. Elimizde dokuz yüz elli gün var. dokuz yüz elliyi otuzlu gruplara böleceğiz. Çünkü her otuzdan bir ay olacak. doksan beşin içinde otuz üç kere, üç kere otuz doksan çıkardık beş ve sıfır, sıfır aşağı. ellinin içinde otuz, bir kere, bir kere otuz, otuz çıkardık yirmi. otuz bir tane ay oldu ve yirmi gün arttı. dört yıl, dört hafta, dört günü hepsini güne dönüştürecekmişiz. Zaten şu dört gün o kalsın. dört hafta dört kere yedi yirmi sekiz gün yapar. dört yılı güne dönüştüreceğiz. Bir yılda üç yüz altmış beş gün vardı. Bunu dört ile çarpalım. dört kere beş yirminin sıfırı elde var. iki, altı kere dört yirmi dört, iki de elde var yirmi altı, elde var iki. dört kere üç on iki, iki de elde var on dört, bin dört yüz altmış. bin dört yüz altmışa yirmi sekizi ekliyoruz. dört de yanında var otuz ikiyi ekleyelim. iki, dokuz, dört, bin dört yüz doksan iki gün yapıyor. bin dört yüz doksan iki. Bir yıl ve bir günü güne dönüştürecekmişiz. Bir yılda üç yüz altmış beş gün var. Bir günde buradan gelince üç yüz altmış altı gün oldu. Aşağıdaki verilen yıllardan artık yıl olanları işaretleyiniz. Evet, bir yılın artık yıl olup olmadığını belirlemek için onu dörde bölüyorduk. Eğer kalansız bölünebiliyorsa artık yıl demekti. Bunun yolu bu. dörde böldüğümüzde kalansız olması gerekiyor. iki bin yirmi, evet kalansız ama bölelim. iki bin yirmiyi dörde böldüğümüzde yirminin içinde dört beş kere, beş kere dört yirmi, sıfır sıfır, iki aşağı, ikinin içinde dört sıfır kere, sıfır aşağı beş kere, evet kalansız bölünüyor. Demek ki bu artık yıl.
bin dokuz yüz doksan sekiz, bin dokuz yüz doksan sekizi dörde böleceğiz. on dokuzun içinde dört, dört kere dört kere dört on altı çıkardık üç. otuz dokuzun içinde dört, dokuz kere dokuz kere dört otuz altı çıkardık üç. otuz sekizin içinde dört, yine dokuz kere çıkardık otuz altı, iki artıyor. Artık yıl değil. Çünkü kalanlı oldu. Kalanlı olmaması gerekiyordu. O yüzden bin dokuz yüz doksan sekiz artık yıl değilmiş. iki bin kırk, ya da artık yıl ama yine de bölmeyle gösterelim. iki bin kırkı dörde bölüyoruz. yirminin içinde dört, beş kere beş kere dört yirmi. dört aşağı, dördün içinde dört bir kere bir kere dört dört. sıfır aşağı, sıfırın içinde dört sıfır kere sıfır kere dört sıfır. Bakın kalan olmadı. O yüzden demek ki iki bin kırk artık yılmış. iki bin kırkta Şubat ayı yirmi dokuz olacak. Bir yılda üç yüz altmış altı gün sürecek. iki bin on üç yılına bakalım. iki bin on üçü dörde bölüyoruz. yirminin içinde dört beş kere beş kere dört yirmi çıkardık sıfır sıfır bir aşağı, birin içinde dört sıfır kere on üçün içinde dört üç kere üç kere dört on iki iki artıyor. Kalanlı olduğu için artık yıl değil. iki bin on dört yılı iki bin on dörtü dörde böleceğiz. yirminin içinde dört beş kere beş kere dört yirmi çıkardık. bir aşağı, birin içinde dört sıfır kere sıfır kere dört sıfır bir. on dördün içinde dört üç kere üç kere dört on iki. iki kalan olduğu için iki bin on dört yılı da artık yıl olmadı. iki bin beş yılına gelelim. Aslında kalan ama anlayın diye hepsini bölüyoruz. yirminin içinde dört beş kere beş kere dört yirmi sıfır oldu. sıfır aşağı, sıfırın içinde dört sıfır kere beş aşağı, beşin içinde dört bir kere bir kere dört dört ve da bir kalan oldu. Bu da artık yıl olmadı. iki bin kırk dört. Evet, iki bin kırk dördü dörde bölelim. yirminin içinde dört beş kere beş kere dört yirmi çıkardık sıfır sıfır dört aşağı, dördün içinde dört bir kere bir kere dört dört sıfır dört aşağı, dördün içinde dört bir kere bir kere dört dört sıfır. Evet, iki bin kırk dört yılı kalansız bölünebildiği için artık yılmış. Evet, bir yılın artık yıl olup olmadığını anlamak için o yılı dörde bölüyoruz. dörde tam olarak bölünürse, yani kalansız olursa artık yıl, o yılda Şubat yirmi dokuz oluyor, yıl üç yüz altmış altı gün oluyor. Ama kalanlı oluyorsa artık yıl değil. Evet, burada tekrar hatırlatıyorum. Bölmenin sonucuna bakmıyoruz. Sonuç değil önemli olan. Önemli olan kalan. Bir yılın artık yıl olup olmadığını anlamak için dörde kalansız bölünmesi gerekiyor. Ona göre belirliyoruz. Çalışmalarımız burada bitti. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.